Merhaba arkadaşlar, ben Musab Eymen. Bugün sizlere Hayvanları Tanıyalım video serisinde e, çekirgeler hakkında bilgi vereceğim. Çekirgeler eklem bacaklı hayvanlardır. Çekirgeler sıcak yerlerde yaşar, uzun ömürlü değillerdir. Çekirgeler bulundukları yerde tarım alanlarına zarar verdikleri için çok sevilmezler. Çekirgeler uzak doğuda ve birçok ülkede besin maddesi olarak tüketilir. Çekirgeler e, kahverengi ve yeşil e, tonlarında bulunur. Çekirgelerin başının üstünde iki anten, toplam e, altı ayağı vardır. Bu, bunlardan dördü ön ayak, iki de arka ayağı vardır. Çekirgelerde iki petek göz, üç osel göz bulunur. Traken sol-, solunumu yaparlar. Çekirgelerin dışarıdan görünüşleri iki kanatı varmış gibi gözükür ama dört tane kanadı vardır. Üsttekiler alttaki kanatları korumak içindir. Çekirgeler yumruklayarak çoğalırlar. Dünyaya yüz elli iki yüz yumurta bırakırlar. Yumurtalar ise ilkbahar, yaz e, gibi sıcak aylarda çıkar. Bir, bir ay sonra e, erginleşirler. Sadece erkek çekirgeler ses çıkarabilir. Çekirgelerin yaşam süresi yüz yirmi gündür. Çekirgelerin boyları üç ila beş santimetredir. Fakat yirmi, yirmi, yirmi santimetre kadar boyları olan türleri de bulunur. Çekirgelerin duyma organları e, kar, karnının yan tarafındadır, iki tanedir.
Çekirgeler göç ederken on saat hiç durmadan e, uçarlar. Çekirgeler antenlerini koku ve e, dokunma e, duyusu olarak kullanır. Çekirgeler iki üç metre yükseğe zıplayabilirler. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim ve kanalıma abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayınız.